Ya nene, ya nene ne alem bir kadınsın ya. Göndere göndere bunu mu gönderdin ya? Ha nene benziyor ama Jülide daha güzel. Ha? Ne bebesi? Vudu? Vudu mu?
Vudu ne lan? Brezilyalı mıyız biz? Gudu bebeği, gudu. Gaydır Goptur Cemile'nin C'si. Bak şimdi. Hani bulmuştun ya o oynak kobranın saçını. Şimdi al o saçı, tak gudu bebesinin kafasına.
Saçı kafasına mı takayım nene? Ulan o yüzden mi kel yaptın sen bunu? Yok estağfurullah, dalga geçmiyorum nene, kurban olayım sana ben. Tamam nene, söyle dinliyorum. Taktık diyelim sonra? Yok artık. Vallahi mi? Yemin et. Manyaklaşma nene ya, ben kıyamam Jülide'ye.
O sana kıymıştır, ne haber? Bana koruma o hain kobrayı, Beşo. Ne diyorsam onu yap. Şimdi al o saçı, tak gudu bebesinin kafasına. Taktın mı?
Tamam nene tamam. Kafasına taktım. Tamam nene sen hiç merak etme, ben hiç ona acımayacağım nene.
Hah, aferin. Şimdi kafana göre takılabilirsin. Ah ulan Jülide. Yandın Jülide, yandın sen. Yandın Jülide, yandın sen.
Tamam hadi görüşürüz, bye. <laughs> Ulan nene sen ne biçim bir kadınsın ya.
Bak burada ne var? Gördün mü? Bak. Ay ne güzel, ne güzel. Nom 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 nom. Ah, ah, kuçu kuçu gel. Gel kuçu kuçu gel. Kuçu kuçu gel gel bak. Bak protein bak gel et bak bak bak. Yağsız. Bak satır kesmesinden al canım al. Bir tanem, bir tanem. Ne olur bırak gideyim beni Allah'ını seversen ya.
Ulan şu anda bunun gerçeği olacaktı yanımda.
Kazık kadar herif oldun. Hala bebeklerle mi oynuyorsun Beşer?
Yok abi, oynamalık bebek değil bu.
Neylik bebek? Evlenmelik mi? <laughs>
Yok ya, nerede bende o kısmet?
Ne işe yarıyormuş peki bu?
Vallahi gudu bebesiymiş kendisi.
Vudunun yandan yemişi gibi bir şey mi bu?
He galiba öyle. İşte ben buna bir şey yapacağım da Jülide'ye aynısı olacakmış falan da filan yani.
<laughs> Uçmuş senin bu nene Beşer.
Sorma ya, yaşlı ufaktan şekerlendi işte.
Bu şimdi Jülide'nin bebeği mi hesapta?
He ya, benziyor mu? Neredesin sen Gayip abi?
Neresi benziyor lan? Jülide'nin saçları öyle mi? Düzelt bari şunu. Ne o öyle? Çalı süpürgesi gibi.
Doğru diyorsun abi, aceleyle taktım işte. Anca bu kadar oldu yani, sen de idare et Gayip abi. Sen hangi taraftasın? Kurban olayım ben sana ya. Abi bak boyun tutulması oldu bende. Burada bari karşıma geç konuşalım. Sen neredesin?
Ay. Çok heyecanlıyım Arcan ya. Umarım annem beni beğenir.
Beğenir tabii. Niye beğenmesin?
Ay ne bileyim, saçıma takar, işte kıyafetime takar, bir şeyime takar yani.
Annemin hiç öyle takma huyları yoktur. Merak etme. Beğenmediğini direkt kovar. Alır güvenlik atar dışarı.
Esah mı?
Julie? Julie iyi misin? Bebeğim ne yap?
Bilmiyorum.
Ne yapıyorsun öyle bebeğim ya? Julie ne oluyor?
Yok be abi ya. Guduymuş muduymuş hepsi hurafe bunların. Ama ben kendim hissederim tabii.
Öp hadi öp, bakmıyorum hadi öp.
Yemin et.
Öp lan öp.
Ben sana nasıl güveneyim şimdi?
<laughs>
Arkama geç o zaman.
Julie? İyi misin?
Bilmiyorum. Ne oldu bana?
Ben de aynı şeyi sana soracaktım.
Jülide.
Ne? Ne oluyor ya?
Ne var ya? Sakin, sakin.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok.